Merhabalar. Bugün çok güzel bir börek tarifim var. Karışık otlu el açması börek yaptım. Harika oldu. Hazır bol mevsimindeyiz şimdi otların. Karışık otlardan iç harcı hazırlayıp güzel bir börek yaptım. El açması. Sizin de yapmanızı öneririm. Beni izlerseniz nasıl yapıldığını göreceksiniz. Öncelikle yarım su bardağı zeytinyağı, yarım su bardağı süt, yarım su bardağı da yoğurt ve bir su bardağı da ılık suyu karıştırıyorum. 1,5 tatlı kaşığı da tuz ilave ediyorum. Ve toplamda 5 su bardağı un kullandım. 4 su bardağını şimdi döküyorum. 1 su bardağını da sonra ilave edeceğim. Bir pakette kabartma tozumuz var. Onu da ilave edip güzelce yoğurmaya başlıyorum. Yumuşak bir hamur elde etmemiz gerekiyor. Sert olmasın. Unumu da ilave ettim ve iyice yoğuruyorum. Evet, hamurumuzu yoğurduktan sonra 1 saat dinlendirmemiz gerekiyor. Kapağını örttüm ve 1 saat dinlendirmeye bıraktım. Evet, hamurumuz dinlendi. Şimdi sıra geldi açmaya. Tezgahımızın üstünü hafifçe bir unluyorum ve hamurumu eşit parçalara böleceğim şimdi. Toplamda 7 adet eşit parça elde ettim, beze elde ettim. Bu da demek oluyor ki 7 yufka açacağım. Tek tek. Evet. Güzelce bezelerimi yapıyorum.
Ve sıra geldi şimdi açmaya. Yine tezgahımı unladım ve oklava yardımıyla olabildiğince ince açmaya çalışacağım. Unun yapışmaması için arada un serpmeniz gerekiyor. Çeke çeke böyle gördüğünüz gibi aslında hiç de zor değil yufka açmak. Ben küçükken hep izlerdim böyle açanları. Açmak isterdim. Annem açtırmazdı, yaptırtmazdı. Sonra öğrendik tabii ki. Çok da güzel açtım söylenemez ama yine de idare eder. Burada yufkayı ince açmak önemli. Kalın olmamalı. Açıldıkça açılıyor. Güzel bir unmuş bu da. Evet. Şimdi şöyle silkeledik. Bakın hiç un kalmadı. Tepsimizi şimdi yağlayacağız. Evet. Yağladık. Şimdi açtığımız yufkayı tepsimize yerleştiriyoruz. Üzerine tereyağı ve zeytinyağı karışımından gezdirip bir de şimdi iç harcımıza bakalım. İç harcının içinde ısırgan var, kiriş otu var, ıspanak var, ebegümeci var, maydanoz var. Siz ne isterseniz o otları koyabilirsiniz. Bir adet soğan doğradım bir de içine. Lor olmazsa olmazı, kaşar loru kullanıyorum ben. Bir de 2 yemek kaşığı yağ tekrar koyuyorum üzerine. Yumurta koymuyorum. Biraz da pul biber ekleyeceğim. Kimileri yumurta kırıyor için ama ben sevmiyorum, kokuyor. Evet, harcımızdan şimdi üzerine şöyle bir avuç kadar yayacağım. 7 adet yufkanın arasını iç harcımızdan yayacağız. Kat kat olacak.
Evet. Yufkamı biraz büyük oldu ama böyle büzüştürerek tepsime yayıyorum. Üzerine biraz yağ gezdiriyoruz mutlaka. Tereyağı ve zeytinyağı karışımı dediğim gibi. Evet. Şimdi diğer yufkaları açalım. Tek tek. Biraz vakit alıyor bu böreği yapmak. Ama tabii el açması böreğin lezzeti bir başka arkadaşlar. Genellikle Arnavut böreği yapıyorum ben ama bu sefer böyle olsun dedim. Arada da böyle yapıyorum. Evet, son yufkamı da açtım ve son iç harcımı da dizdim tepsime ve üzerini kapatıyorum. Üzerine de yumurta sarısı, yoğurt ve sıvı yağ karışımı, zeytinyağı karışımından yayıyorum. Daha kızarık görünsün diye her tarafını elimle yapıyorum. Şimdi bıçakla kesiyorum güzel pişsin diye. Kolaylık oluyor hem. Böyle baklava börek gibi. Evet. Harika olacak. Üzerine isterseniz çörek otu serpebilirsiniz veya susam. Ben çörek otu serptim. Ve şimdi doğru fırına gidiyor. 250 derece fanlı fırında pişirdim ben. Hatta sonuna doğru biraz derecesini yükselttim. Bakın nar gibi kızardı alt üst. Evet, şimdi servis edelim. Yandaki komşum Covid olmuştu. Ona yaptım aslında bu böreğin yarısını ona yollayacağım şimdi.
Herkese afiyet olsun şimdiden yapacak olanlara. Üşenmeyin, yapın bu böreği <laughs> diyorum. Sevgilerimi, saygılarımı yolluyorum buradan. Kanalıma abone olmayı unutmayın, klasik lafım. Bu arada bu seslendirmeyi gece kaç? 4 olmuş saat ya. Bu saatte yapıyorum <laughs> gerçekten yarına yayınlayayım diye. Herkese çok selamlar. Tekrardan hoşça kalın. Modum düştü biraz. Yedim bunu ben yarısından çok. <laughs> Ay. Neyse, bugünlük de bu kadar. Hadi bakalım. Ama böreğim gerçekten çok güzel oldu. Çıtır çıtır.